Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisi İsmail Emir Yassı ile iki arkadaşının geliştirerek PullExo adını verdikleri el dış iskeleti sayesinde omurilik yaralanması ve felç geçiren hastaların yaşam kalitesi artacak. Yurt dışında 10 bin dolara satılan el dış iskeletini 150 dolara mal eden ve mobil hale getirerek patent başvurusunda bulunan ekip, 2023 İzmir Teknofest'te birinci olarak ödüllerini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden aldı.
Tabii kas güçsüzlüğü olan hasta cihazı giydikten sonra ön koluna elektrotları bağlıyor ve cihaz içerisinde bulunan kas sensörü de az bile olsa kas aktivitesini algılıyor. Tabii cihaz aynı zamanda hastanın kas seviyesine göre biofeedback sağlıyor. Biofeedback tıpta uzun yıllardır rehabilitatif özelliği bilinen bir modalite. Hastaya kas aktivitesi seviyesi gerçek zamanlı olarak bu ekran aracılığıyla gösteriliyor. Hasta hem motorlar vasıtasıyla objeleri kavrayabilirken tabii bu gördüğünüz ikinci prototip. İlk prototipi ben elektroniğinden tutun da yazılımına kadar kendi başıma yapmak zorunda kaldım. Tabii tahmin edebileceğiniz gibi tıp fakültesinde lehim nasıl yapılır, devre nasıl tasarlanır anlatılmıyor. Bunları kendi kendime öğrenmek durumunda kaldım. İlk prototiple beraber cihazın çalışır olduğunu ispatlayınca mühendis takım arkadaşlarımız Ahmet Durmaz ve Eren Eker bize katıldı ve bu ikinci prototipi geliştirdik. Bu cihazla da işte bilimsel makale için kullanıcı testlerini yapmaya başladık ve yarışmalara katıldık. Endüstriyel tasarım tescilini aldık ve patent başvurumuzu yaptık. Bu bir mobil el dış iskeleti. Hasta bunu eline taktıktan sonra gün boyunca günlük yaşamda kullandığı objeleri kavrayabiliyor. İşte dişini fırçalayabiliyor, saçını tarayabiliyor, yemeğini yiyebiliyor. Ayrıca burada gördüğünüz ekran sayesinde de elektromiyografi biofeedback yapılabiliyor. Yani hasta hem günlük yaşamında fiziksel bir destek cihazına sahip olmuş oluyor hem de rehabilitatif bir sürece girmiş oluyor. Yurt dışındaki cihazlarla arasındaki bir diğer fark ise ulaşılabilir fiyatlara sahip olması. Biz bu prototipi örneğin oldukça ulaşılabilir materyallerden yaptık. Bu gördüğünüz bir tıbbi atel aslında. Bu hem aslında bir geri dönüşüm projesidir.
Ve hani şu anda dünyada herhangi bir fiziksel veya rehabilitatif destek cihazına o %10'u sadece toplumun ulaşabiliyor. Bizim ana amaçlarımızdan bir tanesi bu rakamı arttırmak. Aslında bu cihazın icat edilmesinden çok bunun milli bir teknoloji olarak kalabilmesi çok önemli. Yani biz bunu ülkemizde üretmek istiyoruz. Bu doğrultuda da arkadaşım birazdan daha detaylı anlatır. T3 Vakfı'nın düzenlediği yarışmalara ilk öncelikle katıldık ve şirketleşme sürecine başlıyoruz.
Ya biz ürün olarak direkt maliyet olarak, tabii bu ticari ürün olduktan sonra çok çeşitli parametreler girebilir ama maliyet olarak 150 dolar gibi, yani o da bakınca
40 bin dolar.
şu an işte 150 dolar gibi bir maliyetle ürünü çıkardık. Ama piyasadaki benzer ürünler diyorum ama mesela onların biofeedback özelliği yok. Ya bazı özellikler farklı ama en uygun fiyatlı el dış iskeleti olarak geçen cihazlar bu fiyatın çok üzerinde, yani TL bazında bakarsak bile 200 bin TL'nin üzerinde en düşük olanları ki bu 1 milyon TL'ye kadar giden cihazlar olabiliyor. Bunlar ticari alınabilir ama bizim maliyetimiz 150 dolar olduğu için tahmin edebiliriz ki satış fiyatı da çok yukarılara çıkmayacak.
Herkesin
Bu bir belli bir düzeydeki servikal yaralanmalarda, özellikle C4, C5 tam inme olmayan, kısmi inmesi olan hastalarda bugün mobilize bir kullanacağı evde alet yok. Mobilize dedikleri aletler ya sırt çantası gibi kocaman bir aparat takıyorsunuz sırtınıza ya da fizik tedavi merkezlerine gidip orada bağımlı olarak orada bu rehabilitasyon alıyorsunuz. Dolayısıyla bu global anlamda sadece Türkiye'de değil, şu anda bu kadar kompakt, mobil, direkt eline takıp günlük ihtiyaçlarını karşılayacağınız bir diş fırçalamak, bir çay içmek, bir Türk kahvesi içmek veya yemeğinizi yemek, bunları yapabiliyorsunuz. Bunun yaygın etkisi çok olacağına ve global anlamda olacağına inanıyoruz.